Can değil.
Cemal Can abi. Nasıl ama?
Can.
Ortaya aldım.
Size gelmedi mi?
Görünüşte kimse yok. Ha Ahmet, arkanda bir tane bot var. Al. Tamam.
Aha bura.
Aha bir tane daha.
Hı, şuna da.
M dört yok mu?
Six and a half hours later.
Var attım. Kaç tane istiyor?
Veririm bir otuz tane.
Cemal yanıma gel.
Burak abi bak bu senin için, gel buraya.
Ne o? Oyun kastı.
Arkanda bak arkanda.
O ne lan?
Ah canım benim.
Pembe elbise çıktı lan, bu ne? Lan ne kadar gıcık bir elbise lan bu. Oyun kastı, ayık olun.
Bu inşallah yukarıya düşüyor.
Marked a
Ben şuradan şüphelendim.
Yukarıya mı?
location.
Araç geldi. Araç geldi.
Aa geldi.
Ee, çabuk gel.
Lan oğlum.
Deli mi lan?
Lan.
Aa, arkadan geliyor. yüz altmış tarafı.
Watch out!
Üf. Aha.
Fatih abi hadi sekiz bende.
Oo. Altıyı salsaydım da. Neyse altı sekizde.
Al al sekize al. Al.
Attım yerde.
Dur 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 dur. Sal şu arkadakini bana. Aldım onu hemen.
Değil mi?
Watch out!
He. Bak haydi babuş.
Hı.
Şey nasıl Fatih abi? Bari diyeyim altıyı salsın.
Burak buraya gel Burak.
Sanki gören görenler A V M'yi almış.
Nerede? Nereye?
Ha buraya.
Watch out!
Ben A V M'yi almadım Cemal.
Abi lan şurada. Aa dur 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 dur.
Şey var, Ares var.
Watch out!
Bekle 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 bekle. Dur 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 dur.
Sağda da var. Burada.
Watch out!
Şunu da aldım.
Cemal bizi buna götür.
Watch out!
Tamam.
Bak şuradaki var.
Enerji.
Marked a location.
Tamam ona gidelim.
Two thousand years later.
Bak bu taraftan gittiler.
Marked a location.
Sür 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 sür.
Dağa. Yo yo. Dağa çıkabilirler ha buraya.
La yok sür oğlum ya.
Dur bakalım. Aa geldiler, buraya geldiler Fatih. Ses çıkartma, ses çıkartma, araba sesi verme. Aa geliyorlar, buraya geliyorlar.
Gel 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 güzel kardeşim. Gel.
Bu kadar.
Tek mi?
Tek gelmiş. Aa
Bunlar
Marked a
geldiler.
kullanmasınlar.
location.
Benim
Cemal'e gel, Cemal'e
Marked a
taraf, benim taraf.
gel.
location.
Cemal'e gel. Cemal geldiler mi?
Yakın hala. Şuranın hemen arkası.
Gösterme.
Oraya yaklaştım.
İndiler mi yani arabayla? Arabadan.
Arabayı görmedim. Sadece silah sesini duydum.
Hmm.
Oğlum.
Aa, aşağıdan araba geliyor. Tara tara.
Watch out!
Aha bu sefer öldük. Yok lan.
Aa bunlar eşek ha. Tek kişi kaldı. Bir arabadaki kaldı. Şurada.
Marked a location.
Şeyde var arkada. Of. Oğlum headshot atma o bana.
Bekle. Tamam.
Marked a location.
Şurada biri daha var.
Bana doğru gel.
Şurada.
Watch out!
Ahmet. Bekle. Bekle Fatih.
Tamam.
Bekle. Arkaya baksanız abi.
Headshot vardı da.
Marked a location.
Şurada Cemal sen yukarıda dursan iyiydi lan.
Burada var burada ne?
Bizi korurdu.
Bak geldi.
Kaç kişi bu öndeki?
Watch out!
Tek tek.
Tek mi?
Canı yok.
Galiba.
Fatih abi canı yok. Bas.
Bitti mi?
Aha. Uçak sahibi.
Kimsiniz lan?
Aha burada burada.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Aha.
Arabayı patlatacaklar.
Patlat patlat tamam.
Arabaya az geri çeksene bak, patlatsa bile bize vurmuyor. Tamam. Tamam. Neredeler o taşlar mı?
Her biri bir taraftan sıkıyor. Konteynerler almışlar.
Şura galiba, orada galiba.
Marked a location.
Bak şuranın arkasında da var.
Marked a location.
Yedi.
Soldaki, soldakini gören.
Soldakini görmedim de. Gel. Bek. Aldım.
Ben tuttum ben. Atmayan kim var üçlü?
Oo, aa, burada burada.
Oo. Aha şeyde en soldaki ağacın arkasında.
Araç geldi. Araç geldi.
Buraya geldi. Hmm, tamam.
Onu aldılar la herhalde. Almışlardır onu orada.
Ben sanmıyorum.
Aa, öldürdü onu.
Ha bak.
Bu solda.
Bayıldı bayıldı öldürmedi.
Solda bir tane var ya.
Abi solda şu ağacın arkasında.
Watch out!
Lan. Gel.
Ona lan. Sağ solda. Aha.
La şu sola bakın, sola.
Cemal seninkini öldürdü.
Sol sisledi.
Dedi de o kadar. Şimdi. Ha bak.
Watch out!
Kapattı üstünü. Nerede canım? Gördüm.
Tamam, onu aldılar.
Çıkıp biri bana sıkıyor.
Onu aldılar.
Bitti mi?
He.
Daha kime sıkıyorsunuz siz? Orada kimse yok da. Bunu bu ağaçtaki ise yeşil duman
Marked a location.
Bu sağ hala bize bomba atıyor, dikkat edin.
çıktı.
Ağaçta bir baygın vardı. Belki onu öldürmüşlerdir.
Marked a location.
İşaret. Oradaki adam bitti mi? Yerde.
Geri gelin geri. Biraz geri gelin. Gördüm.
Bunlar neden oradalar ya?
Oo bak şu şu Runig'in arkasına atsanıza buzu. Bak işaretledim.
Gördüm.
Oraya bir bomba atsanız orada iki kişi var.
Bekle. Oraya
Orayı alırsınız ha.
Ya lazım ama. Yani.
Bak biri.
Bekleyin. Alan bizde, bekleyin. Geli galiba. Geldi soldaki şeyde. Sonic'te.